Üretkenlik hakkında konuşurken illaki not tutmak ve nasıl biz fikirlerimizi bir yerde tuttuğumuzu çok önemli. Çoğu sefer aslında kendimize yeni gelen fikirleri nerede yazacağımızı ve işte tuttuğumuz notları o kadar karmaşık oluyor ki bizi daha çok aslında bizi rahatlayacak yerine kafamız daha bozuyor. Bu konuyla alakalı Notion diye bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Notion aslında senin not tutmak için aslında güzel bir platform. Orada işte notlarını tutabilirsiniz. Fikirlerinizi hem işinizden yani ayrı yapabilirsiniz. Kendi kişisel hayatınızdan yeni gelen fikirleri not tutmak için her şeyini bunu kullanabilirsiniz. Notion var. Başka bir uygulama ise kendimizi bildiğimiz Google Docs. Google Docs o kadar güzel bir yani platform ki çünkü hem telefonunda editleme yapabilirsin hem de bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Kesinlikle Google Drive ve Google Docs'u kullanıyorum. Mesela onu kullanabilirsiniz. Evernote diye bir uygulama da var. Onu da kullanabilirsiniz. Ondan sonra en sevdiğim ve şu an aslında aktif bir şekilde kullandığım bir uygulama ise Xmind. Bu beyin veya zihin haritası metodu kullanan bir sistem oluyor. Zihin haritası dediğimiz aslında bir öğrenme sistemi, sanki bir şey diğer şeylere bağlı şeklinde. Böylelikle not tuttuğunuzda aslında bir bakışta sizin fikirlerinizi görebilirsiniz. Genelde büyük olan hedeflerim ve işte mesela bu content creation yani işte içerik üretirken kullandığım sistemi o oluyor. Kesinlikle ve kesinlikle bu dört tane paylaştığım bu uygulamalar kullanabilirsiniz. Kendim bunları kullanıyorum. Siz de kullanabilirsiniz. Hadi, let's go.